Gel.
Dur oğlum.
Lan gel bir gel. Gel lan.
Ne oldu?
Şu kızı da bak gördün mü? Oturuyor ya. Tanıdın mı?
Hayır.
Oğlum o kız lan. Evdeki kız, resimdeki kız, hayallerimdeki kız. Ha, ismi Hayal lan. Bak. Ha?
Oğlum ne alakası var bu kızın o kızla lan?
Nasıl ne alakası var? O lan işte nasıl ne alakası var?
Ulan değil işte.
Lan manyak mısın lan? Yüzünde bir yara izi var ondan şey yapamıyorsun lan. Bak ben de en başta bir şey yaptım öyle kapıda görünce acaba mı lan falan dedim de. Harbiden o lan. Vallahi o. Baksana oğlum. Harbiden o. Zaten robot resim oğlum. Yani ne kadar benzeyebilir işte. Ha bu. Bir de çok sıkıntı çekmiş. Suratında falan böyle çok o ağırlığı var. Ha o bir dağılsa bambaşka biri çıkacak. Harbiden o lan. Şimdi bak. Ha?
O.
Aynen.
O kardeşim o. O.
Aynen.
Niye çağırdın sen beni buraya? Onu göstermeye mi çağırdın?
Yok.
Ne?
Yardım etmen lazım da. Kız garip garip adamlara takılmış. Tarikat falan deniyor da aslında bildiğin silahlı örgüt. Başında da şeyh gibi bir şey var oğlum. Kendini Mehdi zannediyor. Duymuşsundur hatta. Arif Mübarek. O işte. Bu kadınları tehditle, şantajla falan alıyorlar. Hatta bunu ermiş zanneden de var. Yani kendi karısını, çocuk yaştaki kızını falan getiriyor. Şey yapınca işte cennetlik oluyormuş. Dalga dümen muhabbet. Ben bir sürü haber kesiyorum oğlum her gün gazeteden. Neler var? Bunların ayağını yıkadığı suyu içen mi dersin? O burnunu sildiği mendili.
Tamam oğlum tamam sus. Midem bulandı lan. Biliyoruz. Tamam sen beni niye çağırdın?
Oğlum bir tane adam var. Bu kadınları kaçırıp bu çakma Mehdi'ye getiren. Hayalin yüzünü yaralayan da o. Takma adı yakışıklı. Ama ben gerçek adını da biliyorum.
Neymiş gerçek adı?
Evladı.
Hayır.
Ne hayır oğlum?
Bitti oğlum o iş.
Oğlum lütfen lan. Oğlum bak kız anlatmak istiyor. Harbiden kız bunların pisliklerini anlatmak istiyor savcıya falan da korkuyor oğlum. Tehdit ediyorlar, öldürecekler lan kızı. Yapma gözünü seveyim, bunlar güçlü adamlar oğlum. Ama bak sen bu adamı gebertirsen, bu yakışıklı denen öldürürsen bunlar da korkar. Onlar korkmadan da bir olmuyor oğlum. Onların da korkması lazım.
Mesut tamam kardeşim boşuna yorma kendini. Bitti o iş diyorum. Artık yapamam.
Lan benim için yap lan. Oğlum benim için, hayallerimin kızı diyorum oğlum sana. Yardım etmezsen öldürecekler harbiden olan.
Mesut kusura bakma kardeşim. Bitti.
Gaddar. Belki gaddar yapar.
Gaddar emekli oldu.
Emekli mi oldu?
Aynen öyle.
Oğlum emekli olup ne yapacaksın lan? Emekler aç. Hayal.
Mesut. Mesut bu o. Yakışıklı.
Koş. Koş. Gel.
Geliyor.
Geç.
Geliyor.
Geç.
Geliyor.
Enayiler.
Tamam oğlum, zaten bu bilinen bir örgüt, eski bir örgüt, yeni bir şey değil. Hakkında bir sürü şikayet de var da işte. Ne oluyorsa son anda tanıklar bir şekilde vazgeçiyorlar, ifadelerini geri çekiyorlar. Bir şekilde kanıt bulunamıyor yani. Bir de tabii bu sahtekarı kutsal zanneden insanlar var.
Ya biliyorum onu, biliyorum da Gürkan işte ne yapacağız şimdi onu soruyorum ben sana ya. Adamlar bak kızın peşinde. Biz adamların ellerinden zor kurtulduk. Harbiden diyorum bak kız kaçtı gitti saklanmaya.
Tamam. Emniyete gelsin, beni bulsun, şikayetçi olsun.
Korkuyor. Korkuyor bilmiyorum işte ne bileyim korkuyor. Benden de korktu, benden de kaçtı. Ben anlamadım. Bu örgütün her yerde adamları varmış.
Tamam oğlum da şikayetçi olmazsa bir şey yapamam ki ben.
Tamam hadi sen yap bir şeyler.
Ne yapayım?
Vallahi yap bir şey.
Bağla ne oğlum?
Vallahi ufaktan yap bir şey, bana yap.
Oğlum öyle mi işliyor sistem?
Ya hadi Gürko yap bir şeyler Allah aşkına. Şey yap bir şeyler ya. Hadi şş. Hadi hadi bak bu kız benim hayallerimin kızı ya. Hayallerimin kızı. Robot resmi var lan evde.
Robot resmi.
Robot resmi var oğlum aynen. Vallahi robot resmi var ya bak. Bir gün karşıma çıkacağını biliyordum oğlum çıktı. Vallahi kafamın içindeydi şimdi karşımda durdu ya.
Mesut sen ne anlatıyorsun oğlum? Benim savcılığa yetişmem lazım diyor. Anlatamıyor muyum sana? Ne istiyorsun benden?
Ya ne bileyim ne istiyorum işte Gürkan. Çağırdım akıl verdi ne bileyim ben.
Oğlum anlatamıyor muyum sana? Gelsin bu adam beni tehdit ediyor desin. Gideyim alayım adamı sorgulayayım.
Ya korkuyor korkuyor. Anlamıyor musun ya? Tam fişe çekmek lazım aslında. Tam gaddarlık işte. Gaddarın emekli olacağı tuttu. Ne yapacağız?
Emekli mi olmuş?
Emekli oldu aynen. 283 daha emekli oldu. Muhabbete bak. Gürkan.
Hı.
O zaman bir getireyim en azından. Bir konuş tanış bir şeyler yap tamam.
Tamam getir akşam konuşalım.
Ya hala akşam diyorsun oğlum. Ben sana ne diyorum? Sen hala bana akşam diyorsun ya. Ben ne anlatıyorum sana Allah aşkına ya?
Oğlum anlamıyor musun? Savcılığa yetişmem lazım diyorum ya.
Ya ben sana ne anlatıyorum? Ne anlatıyorum ben sana? Tamam o zaman tamam sen uza buradan. Sen ufaktan uza buradan. Ben ne yapacağım biliyor musun? Benim bir şey yapmam lazım. Ben gideceğim Arif Mübarek ortasını ikiye yaracağım. O zaman kıyametler kopacak.
Şş, sakın.
Kıyametler kopacak.
Sakın bana bak Mesut.
Hadi bakayım ne olacak. Tamam sen buradan şimdi kaybol.
Bak sakin ol. La ilacını al.
Ya kaybol hadi kaybol.
Oğlum bak ben akşam...
Lan yürü hadi lan.
Lan o adam tehlikeli. Ya manyaksın sen ya.